Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game oynuyoruz ama benim acilen oraya girmem lazım. Çünkü 20 saniye kalmış. Şimdiden daha az hem de. Evet, bu arada uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Evet, bunun bir sebebi yok. Ben video atmayı istemedim yani nedense. Evet, şu an bu arada arkadaşlar video atmayalı 5 ay veya 6 ay olmuş. Ben de biraz abartmışım sanırım. Ama bilmiyorum. Şimdi Squid Game'i bence bilirsiniz. Ben izlemedim dizisini ama her şeyi biliyorum. Evet. İlk oyun kırmızı ışık, yeşil ışık. Push çok iyi bakın. Neyse. Squid Game'e hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk değil yani. Hoş bulmadık. Hoş bulmak istemedim. Evet. Bu bir yeşil ışık, kırmızı ışık. Ne yapıyorsun ya sen? Dur. Yaklaştık. Gireceğim. Yes. Tamam, şimdi dışarı çıkabilirim. Girmeyin. Girmeyin bak vallahi. Ay çok eğlenceli bir şey bu. Başkalarının girmemesi lazım. Yoksa biteriz. Çok burada amaç az kişi. Ay çok eğleniyorum şu an. Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü. Evet, doğru duydum. Halat çekmedeyiz sanırım. Yo, şeker peteği. Şeker peteği değil onlar da normalde. Şekeri kırmamam lazım.
Ay kırmayalım. Üçgen gelirse mutlu olurum. Bana bir üçgen verirseniz yani. Üçgen lütfen. Lütfen. Harikasınız. Ben keserim bunu ya. Hem de ilk yapan bile olabilirim şu an. Bittim. Çok kolay bu şeker kesme. Yani bana göre bence kolay. Hop şunu düşürelim. <laughs> Hop, çok iyi ya. Yukarı çıkacağım. Hoppa. Seni de düşürelim. Ben seni düşürmüştüm sanırım. Yine düş. Düşüremiyorum. Düşün. Kelebek çok fena uçtu. Hadi şu kurabiyeleri görelim. Görmeyin. Aa, ama ya istemiyorum ben kavga filan. Bu kadar ilerlediğin için tebrikler. Tebrikler. Teşekkür ederim. Dinlen. Diğer oyuncularla ittifak kurmanız tavsiye edilir. Aynen, teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Çok moral vericisin. Squid Go. Kaç, kaç, kaç. Bu arada sesi açmadım. Ah, İsmail buradaymış, kaç. İyi geceler tatlı rüyalar. Ah, söylemeyi unuttum. Korunmak için beyzbol sopası alacaksınız. Bunu şimdi söylüyor bir de. Bakın yaklaşmayın, vallahi mahvederim size. Yok ya da siz beni mahveder. <laughs> Ya yaklaşmayın, ışık sönmesin ya. Evet. Hop, ne yapıyorsun lan? Sen? Kaç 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 kaç. Beni takip ediyor şuraya bulmayın. Ay ışıklar çok fena sönüyor. Gidin başımdan, gidin başımdan, gidin başımdan, gidin başımdan. Mr. Banana çekil. Git. Ben neredeyim? Burası mı? Çok korkuyorum şu an. Aa, biri beni takip ediyordu. Gördüm, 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 gördüm. Şuraya gideceğim ben, bir daha da çıkmayacağım, hadi. Hadi size iyi kapışmalar, ben yokum. Ay, ışıkları kapatıyorlar bir de. Ay şu şey, ay şu ses çok fena ya. Evet.
Gideyim mi arkadaşlar oraya bir çılgınlık yapayım? Sen beni takip mi ediyorsun? Işıklar gidince oraya gideceğim ortaya. Zaten çok az kaldı. Işıklar niye açılmıyor ya? Geliyorum. Bir vuruş. Bir vuruş mu geliyor? Hoppa. Muhammed, Nuriye. Hop. Evet. Hala yok. Ben yokum. Hadi bay, hadi bay. Çekilin lütfen, çekilin. Ekranda bir tuş gözükmeli. Tuşa olabileceğine hızlı bas. Bonus en iyi takım kazansın. Ya bu çok kötü. Ekrandaki tuş. Bam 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 bas bas bas. Deli gibi bas, deli gibi deli gibi deli gibi deli gibi. Ne kadar hızlı basabiliyorsam şu an basıyorum. Ya bunlar basmıyor. Biz mi Aa nasıl ya? Size bir vurayım şimdi. Hiçbir şey yapmadınız, hep ben yaptım ya. Ne yapıyorsunuz siz bana ya? Dövüyorlar beni. Aa, hayır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı sanırım. Ben tamam. Anladım. Siz atlayın. Ben biraz bekleyeceğim. Çünkü sonuna kadar zaman. <laughs> Ben bekleyeceğim. Ya da vazgeçtim, hadi bay. Onlar da geçsin. Onlar da. Siz de gidin. Gidin. Brownie'm sen benim yanımda olma ama ya. Bak. Yapacaksınız bakın, eminim. <laughs> Biz böyle kaldık şimdi 4 kişi. 2 kişi kalınca ne yapacağız? Lütfen. Teşekkür ederiz. Hop. Ben tek. Ben yok. No. Sizi bekliyor olacağım. Valla Nuriye sen hiç cesaretli değilsin yani. Brownie'm aferin sana. Evet. Evet, şimdi hangisi? Go tank.
Tamam, daha ilerlememize gerek yok. Görünüşe göre tüm oyuncular sona ulaştı veya düştü. Evet. Bu neydi şimdi? Biz öldük mü? İnanmıyorum. Bu neydi ya şimdi? Şu an ne oldu? Arkadaşlar ben bilmiyorum yani şu an süre bittiği için mi o yani sona ulaşamadığımız için mi oldu bu? Bana lütfen yorumlarda yazın. Evet, şimdilik bugün videomuz bu kadar da. Daha fazla video istiyorsanız bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.